Merhaba arkadaşlar, bugün 7. sınıf Edat Yayınları sayfa 38'deki alıştırmaları birlikte yapmış olacağız. Birinci sorumuzla hızla başlıyoruz. Aşağıdaki üslü ifadelerin değerlerini belirleyiniz demiş. Bakın tam sayılarla üslü ifadelerle alakalı bir kısım arkadaşlar. Öncelikle işaretlerini belirleyeceğiz. Sonrasında sonuçlarına ulaşmış olacağız. A şıkkımızla başladığımızda eksi 10'un karesi demiş. Eksi 10 kare arkadaşlar. Eğer sayımızın parantez ve çift kuvveti varsa sonuç pozitife dönüyordu arkadaşlar. Parantez var. Kuvvetimiz de çift. O yüzden negatif olan sayımız pozitife dönecek. Çünkü eksi 10 ile eksi 10'un çarpımı pozitife dönüşür. Artıya dönüşür. Artı oldu. 10'un karesi 10 çarpı 10'dan ne yapar arkadaşlar? 100 yapar. O yüzden buraya da artı 100 olarak sonucumuzu bulmuş olduk. İşlemleri de şurada alt kısımda isterseniz yapabilirsiniz. 10 kere 10 100 yapacak. A şıkkımızın cevabı diyoruz. B'ye geçtik. Sıfırın tüm kuvvetleri neye eşittir arkadaşlar? Sıfıra eşittir. Herhangi bir işlem yapmamıza gerek yoktur. Direkt sonucu yazabiliriz. Kuraldan B şıkkımızın sonucu da 0 olarak bulunmuş oldu. C'ye geçtim. Negatif bir sayının tek kuvveti ne olur arkadaşlar? Negatif olarak sonuçlanır. Bakın çift kuvvet pozitif, parantez varsa tek kuvvet negatif. Yalnız parantezin olup olmaması burada önemli bir detay olacak arkadaşlar. Çünkü çift kuvvet olup parantez olmasa da sonuç negatif çıkıyor. O detaya ekstra dikkat etmek lazım. Sonucu negatif buldum. 1'in küpü 1'in tüm kuvvetleri arkadaşlar 1'e eşit olduğu için bunun sonucu eksi 1 olarak karşımıza gelmiş oldu diyoruz. Şimdi ikinci satıra geçtim. Farklı bir kalem kullanalım karışmaması için. 1'in artı 1'in 18. kuvveti artı bir sayının herhangi bir kuvveti zaten sonuç olarak artı olacak. Eksi de sadece çift ve tek kuvvet var. Artıda herhangi bir kuralımız yok arkadaşlar. Her türlü artı olarak sonuçlanıyor. Bazen öğrenciler burada kafası karışabiliyor. Artı sayılarında tek kuvvetinde işte negatifle falan gidiyor. Böyle bir kuralımız yok. Sadece negatifte tek ve çift kuvvet ona bakıyoruz. Pozitifte tüm ihtimallerde tek de olsa çift de olsa sonuç pozitif çıkması gerekiyor dedik. Bu bilgiyi de vermiş olduk. Sonuç pozitif. 1'in tüm kuvvetleri 1 diye burada söylemiştik. O yüzden sonucumuz artı 1 olarak sonuçlanmış oldu. Ç şıkkımızın cevabı için. D'ye geçtim. Negatif sayının çift kuvveti parantezde var. A şıkkında da olduğu gibi pozitife dönüşür arkadaşlar. 2'nin 10. kuvveti hemen bulalım. Bu birazcık büyük bir sayı çıkıyor. 10 tane 2'yi yan yana çarpmamız lazım. Şurada göstermiş olalım. 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane olmuş. Bir tanesini hemen sildim.
10 tanesini çarpalım. Çarparken sırasıyla tekrarlı çarpalım. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 32, 64, 128, 256, 512 ve 1024 olarak sonuca ulaşmış olduk arkadaşlar. 10 tane 2'yi çarptığımızda 1024'e ulaşmış olduk tekrarlı çarpım sonucunda diyoruz. E'ye geçtik. Negatif bir sayının çift kuvveti yine pozitif olacak. 3'ün karesi 3 çarpı 3'ten neye eşittir? 9'a eşittir diyoruz. Bu şekilde ilk 6 sorumuzu yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi burayı bir temizleyelim. Alttaki F'den i'ye kadar olan kısma geçelim arkadaşlar. İşlemler karışmaması için sıralı gitmiş olalım. F'ye geçtim. Sizler durdurarak kalan kısımları, eksik kısımlarınızı tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. F'ye geçtim. Pozitif bir sayının herhangi bir kuvveti zaten pozitif oluyor demiştik. 2'nin 5. kuvveti 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 çarpı 2 32 yapar. Yani bu işlemin sonucu artı 32 olması gerekiyormuş dedik. Yine pozitif bir sayının her türlü pozitif olacak. 3'ün 4. kuvveti 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3'ten 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 çarpı 3 81'e eşit. Şunun sonucunda yazalım arkadaşlar. 32'ye eşit. Artı 81 olarak sonucumuza ulaşmış olduk. Diğer şıkkımızda negatif bir sayının tek kuvveti. Sonuç negatif arkadaşlar. Tek kuvvette negatif demiştik. 5'in küpü 5 çarpı 5 çarpı 5'ten 5 kere 5 25, 25 çarpı 5'te 125 yapıyor. Eksi 125 olarak bu işlemin sonucuna da ulaşmış olduk. Şimdi H ile devam edelim arkadaşlar. H'ye geçtiğimizde eksi 10'un küpü negatif bir sayının tek kuvveti negatif. Önce işaret belirledim. 10'un küpü 10 çarpı 10 100 eder. 100 ile de 10'u çarptığımızda 1000 eder arkadaşlar. Eksi 1000 olarak sonucumuza ulaşmış olduk. Bu da H şıkkımızın cevabı olarak karşımıza gelmiş oldu. I'ye geçtim. Negatif bir sayının tek kuvveti negatif. 17'nin birinci kuvveti bir sayının birinci kuvveti kendisine eşit. Yani 17'ye eşit. O yüzden eksi 17 olarak bulunmuş oldu. İ'ye geçtiğimizde de pozitif bir sayının herhangi bir kuvveti zaten pozitif. 5'in birinci kuvveti kendisine eşit olduğu için 5 olarak sonuçlanmış oldu diyoruz. Birinci sorumuzda bu şekilde tam sayıların kuvvetlerini, değerlerini hesap etmiş oluyoruz arkadaşlar. Ve ikinci sorumuza doğru geçiyoruz. Burayı temizleyerek sizler durdurarak eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz.
İkinci sorumuza geçtiğimizde aşağıdaki işlemler ile bu işlemlerin sonuçları eşleştirildiğinde hangi tam sayı açıkta kalır diye sormuş. Birinci ifademizle başlayalım. Şuraya yapıyorum birinciyi. Eksi 3'ün küpü arkadaşlar negatif bir sayının tek kuvveti negatifti. 3'ün küpü 3 kere 3 9, 9 kere 3 27 idi. Eksi 27 artı 4'ün küpü pozitif bir sayı. Sonuç pozitif çıkacak. 4'ün küpü 4 kere 4 16, 16 çarpı 4 64 yapar. Bunun sonucu artı 64 geldi. İstiyorsanız şöyle başına da artıyı koymuş olalım. Artı 64. Devam ettim. Eksi var arada. Eksi 2'nin 4. kuvveti negatif bir sayının çift kuvveti pozitife dönüştürdü. 2'nin 4. kuvveti 2 kere 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16 idi. Bunu da 16 olarak almış oldum. Şimdi bu işlemi çözüyorum. Eksi 27 artı 64 zıt işaretli olduğu için bu ikisinin sonucu arkadaşlar farkları alınır. 64'ten 27'yi eksilttiğimizde 44, 7 daha azalttığımızda 37 kaldı. İşlem hatası olmasın bakalım arkadaşlar. Evet, doğru yaptık. Büyük olan işareti artı olduğu için artı 37 geldi. Şimdi burada bir dönüşüm lazım. Çıkarmada biliyorsunuz yeni öğrendik bu sene. Çıkarmayı toplamaya çevirerek artıya çevirdim. Bundan sonra gelen sayı işareti de eksi oldu. Bu dönüşümü yapmayı unutmuyoruz. Artı 37 ile eksi 16'yı topladığımızda yine zıt işaretli olduğu için farkını aldım. 21. Büyük olan işareti artı olduğu için sonucumuz artı 21 olarak çıkmış oldu. Yani birinci ifademiz artı 21 ile eşleşmiş oldu. Gördüğünüz gibi tek tek ifadelerin değerlerini buldum. Sonrasında çıkarma ve toplama işlemlerine göre dönüşümleri yaparak birinci işlemin sonucunu eşleştirmiş olduk diyoruz arkadaşlar. İkinci işlemimizle devam edelim. Burada da 2 2 yapıp silerek devam etmiş olalım. Şuraya da ikinciyi yapalım. İkincide 2'nin 4. kuvveti pozitif sayının zaten sonucu pozitif olacak. 2'nin 4. kuvvetini 16 bulmuştuk. Artı 16 geldi. Eksi 3'ün karesi arkadaşlar 3 kere 3'ten 9 yapar. Bakın burada parantez olmadığı için eksi 3'ün karesi gibi düşünmüyoruz. Bu çıkarmanın eksisi. Burada 3'ün karesini aldığımızda 9. Bu detay çok önemli arkadaşlar. Eğer eksi 3 gibi alırsanız sonuç farklı bir yere gider. Parantez olmadığı için 3'ün karesi olarak aldım. 2'nin küpüne geçtiğimizde arada artı var. Artı bir sayı zaten sonuç artı gelecek. 2'nin küpü 2 çarpı 2 4, 4 kere 2 8 yapar. Yani artı 8 artı 16 eksi 9 işlemimiz var arkadaşlar. Hemen şuradaki dönüşümü yapalım. Artı 16 artı eksi 9 oldu. Bu pozitif, bakın işareti yoksa pozitif olarak kabul ediyoruz. Burada sonra artı artı 8 diye bir işlemimiz var.
16 ile eksi 9 zıt işaretli olduğu için farkını aldım. 7 yaptı. Büyük olan işareti artı olduğu için artı 7. Bu ifadeyi de artı 8 ile topladığımızda ikisi de aynı işaretli olduğu için bir araya gelir. 7, 8 daha 15, işaretleri artı olduğu için artı 15 olarak sonuçlanmış olur bu ifademiz diyoruz. Ve birinci ve ikinci işlemimizi bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi üçüncü ve dördüncüye geçeceğim. Yalnız işlemleri silerek devam ediyorum arkadaşlar. Sizler bu işlemleri durdurarak tamamlayabilirsiniz. C ve Ç ile üçüncü ve dördüncü ile devam etmiş olalım. Bunları da farklı bir kalem kullanalım. Üçüncü işlemdeyim. Eksi bir sayının tek kuvveti negatif. 5'in küpü 5 kere 5 25, 25 çarpı 5'ten 125'ti. Eksi 125 artı negatif bir sayının tek kuvveti yine negatif. 1'in tüm kuvvetleri 1'e eşit olduğu için bunun sonucu da eksi 1 olarak geldi. Artı 2'nin 7. kuvveti pozitif bir sayının sonucu pozitif olacak. 2'nin 7. kuvveti. Bunu zihinden yapamayan arkadaşlarımız şurada kenarda bir işlem şeklinde yapabilirler. 5, 6, 7. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 16, 32, 64, 128'miş arkadaşlar. Artı 128 olarak da bunu da almış olduk. Şimdi işleme geçtiğimizde eksi 2 sayının toplamı bir araya geldi. 126 yaptı. İşaretler eksi olduğu için eksi 126 oldu. Artı bunu da 128 ile toplayacağız. Şimdi işaretler zıt işaretli olduğu için farkını alıyorum. 128 ile 126'nın farkı 2. Büyük olan işareti artı olduğu için sonucum artı 2 olarak bulunmuş oldu. Yani üçüncü ifademiz 2 ile eşleşmiş olacakmış arkadaşlar diyoruz. Ve son işlemimize geçmiş oluyoruz. Hemen onu da bir kenara yapmış olalım. Eksi 7'nin küpü negatif bir sayının sonucu bir kere tek kuvvette negatif olacak. 7'nin küpü 7 çarpı 7 49. 49 ile 7'yi çarptığınızda da 343 yapıyor arkadaşlar. Bu işlemin sonucu yani 343 olarak birinci sayımız geldi. Artı 3'ün 5. kuvveti, bunu da yine 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3'ten şöyle bulalım buraya. 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 81, 81 çarpı 3 de 243. Bu da 243 geldi arkadaşlar. Bunu da aldım. Artı 10'un karesi 10 çarpı 10'dan 100 de bu geldi. Şimdi ilk önce şu ikisini yapalım.
Eksi bu artı bir sayı, bakın işareti yok başında ya da artı olarak başına yazabilirsiniz. Artı bir sayı, eksi bir sayı farkını aldım. 343'ten 243 çıkardığımızda 100 kaldı. Büyük olan işareti negatif olduğu için eksi 100 geldi. Artı bunu bir de toplamam lazım 100 ile. 100'ün yine işareti burada pozitif. Eksi 100 ile artı 100 zıt işaretli olduğu için farkı alındı. 0. İşaret burada eksi 100 ile artı 100 birbirini götürdüğü için 0 oldu. 0'ın da bir işareti yoktur arkadaşlar. Bu şekilde bu da 0 ile eşleşmiş oluyor. Zaten geriye sadece gerçi 0 değil, diğerlerinde bulduğumuzda hangisi eşleşmemişti arkadaşlar? Hızlıca düşüneyim. Diğerleri de 21 ve 15 çıkmıştı hatırladığım kadarıyla. Geriye açıkta kalan sayımız da 10 sayısı burada açıkta kalır diyoruz. 21 ve 15'te de diğer ifadelerimiz eşleşmişti. Onları silip diğer ikisini yapmıştık diyoruz. 10 da açıkta kalmış oldu ikinci sorumuzun cevabı için. Ve üçüncü sorumuzda devam ediyoruz. Burayı temizledim. Üçüncü sorumuza doğru geçiyoruz arkadaşlar. Siz oradaki işlemleri durdurarak tamamlayabilirsiniz. Üçüncü ve son sorumuz. Hemen kalemimizi değiştirdik. Bunu çözelim. Eksi 4 ile artı 3 sayılarının arasındaki tam sayıların karelerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi arasındaki sayılar dediğinde, şimdi bu aralıktaki sayıları sırasıyla karelerini alalım arkadaşlar. Eksi 4'ün hemen bir yanında eksi 3 var. Eksi 3'ün karesini alacağız. Topla demiş. Sonra eksi 2 var. Eksi 2'nin karesi artı eksi 1 var. Eksi 1'in karesi artı 0'ın karesi artı sonra artı 1'in karesi artı artı 2'nin karesi bitti arkadaşlar. Arasında dediği için onlar dahil değil. Bu ifadeleri topladığımızda sonuçlarını bulduğumuzda cevabımız ortaya çıkmış olacak. Hemen yapalım. Eksi 3'ün karesi negatif bir sayının çift kuvveti artıya dönüştürür. 3'ün karesi 3 kere 3'ten 9 yapar. Artı negatif bir sayının çift kuvveti artıya dönüştü. 2'nin karesi 4 yapar. Bu da geldi. Şöyle ilk sayımızı bulduk. Artı. Karesi olduğu için bakın negatif olan sayıları da pozitife dönüştürmüş olacak. Negatif bir sayının kuvveti çift olduğu için artıya dönüştürdü. 1'in tüm kuvvetleri 1 olduğu için bu ifade 1 olarak geldi. Artı 0'ın tüm kuvvetleri 0'dır. Artı 1'in karesi 1'e eşit. Artı 2'nin karesi de 4'e eşit. Gördüğünüz gibi tüm sayılar pozitif olduğu için herhangi bir götürme olmayacak. Direkt toplayacağız. 9, 4 daha 13, 1 daha 14, 1 daha 15, 4 daha 19 şeklinde artı 19 olarak sonuca ulaşmış olduk arkadaşlar. Bu aralıktaki sayıların hepsinin karesini alıp toplama işlemini yaptığımızda cevabımız ortaya çıkmış oldu diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde 3. sorumuzu ve 38. sayfayı tamamlamış olduk. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.